Başkanı Hasan Karabağ'a teşekkür etti.
Buca Belediyesi Kurban Bayramı öncesi büyük sevaba imza attı. Eşi hapse düşünce iki çocuğuyla ortada kalan, yaşadığı derme çatma evin çatısı çöktüğü için ölüm tehlikesi atlatan aileye sahip çıkan belediye mutfak tüpü ve erzak yardımıyla biraz olsun yüzleri güldürdü. Belediye evin tamirat ve boya badana işlerinin hayırseverlerce yapılması için de aracı oldu.
Buca Seyhan Mahallesi'ndeki bu evde iki çocuğuyla birlikte yaşam mücadelesi veren ev kadını EH'nin yardım çığlığını Buca Belediyesi duydu. Eşi hapse girdiği için adeta kimsesiz kalan, komşuların yardımlarıyla ayakta durmaya çalışan anne ve iki çocuğu daha birkaç gün önce çatı çökünce ölüm tehlikesi atlatmış. Durumdan haberdar olan Buca Belediyesi erzak ve tüm yardımıyla aileye erken bayram yaşattı. Anneye yılda 3 kez tüp yardımı alabilmesi için kart da verildi.
Bununla ilgili bir tüp fişi bırakacağız size. 3 ayda bir. Tüpünüz bittiğinde bize tekrar geleceksiniz. Size tüp fişi vereceğiz. Tüpünüzü bütün yıl boyunca biz temin edeceğiz belediye olarak.
Öte yandan henüz kaba inşaat durumundaki ev belediyenin girişimiyle bir hayırsever tarafından bakım ve onarıma alındı. Buca Belediyesi onarım işinin bitmesinin ardından eşya yardımı da yapacak.
İzmir'in